Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden konumuzu anlatmaya devam ediyoruz. Omurgasızlarda kalmıştık arkadaşlar. Omurgasızların özelliklerini verecektik, belirlerin. Bir işte yassı solucanlardan başlayacağız ama ben önce arkadaşlar diğerlerini de hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Tamam mı? Süngeri, sölenteri de böyle. Çünkü belirli püf noktalar var. Çıkarıldığı söyleniyor ama testlerde karşımıza çıkıyor ufak ufak. O nüansları vere vere çok detaya girmeyeceğim. Gelen sorular üzerinden anlatacağım. Bu şekilde de kafana girecek, tamam mı? Birincisi omurgasızlardan birincisi şeylerdir, süngerlerdir. Süngerler dediğimiz bu deniz süngerleri var ya arkadaşlar, onlar. Mevzu şu. Şöyle deniz süngerleri böyle böyle uzantılı çıkıntılı şöyle olsun ve süngerlerin içerisinde böyle delikler vardır. Süngerlerde bir kere sistem yoktur. Bir kere bunu kafaya sok, tamam mı? Hiçbir şekilde sistem yok. Şöyle deliklerin üzerindeki açıklığa oskulum denir. Bu oskulumdan sular içeriye doğru girer. Girdikleri gibi de suyun içindeki maddeler karşı tarafa geçer. Diğer maddeler karşı tarafa. Olay bu kadar basittir. Tamamıyla difüzyon, ozmoz kurallarına göre madde alışverişi söz konusudur. Ama süngerlerin sorusu nedir biliyor musun? Bir, hiçbir sisteminin olmaması. İkincisi, İç iskelet olması banko test sorusudur. Süngerlerde iç iskelet vardır. Normalde omurgasızlarda dış iskelet varken sünger denen manyaklarda iç iskelet vardır. İç iskeleti de spongindir. Bitti gitti. İkincisi evrim sırasına göre geldik deniz analarına, yani sölenterlere, deniz anaları, hidralara. Bak, deniz anası ve hidradan gelecek soru nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sinir sistemi ilk kez oluşmaya başlıyor. İlk kez oluşmaya başlıyor. Bunlardaki sinir sistemi biraz daha e, ilk meydana gelen difüz ağsı sinir sistemi dediğimiz ağsı sinir sistemi. Mevzu şu. Şurası bak deniz anası, tamam mı? Tek açıklık bulunur. Deniz anasında tek açıklık bulunur. Burası hem ağız hem de anüs kısmıdır. Ve içerisinde şöyle hücreler bulunuyor. Şöyle hücreler bulunuyor. Şöyle her bir noktasında hücreler bulunur falan filan. Ama deniz anasından gelecek soru sinir sistemi. Difüz, bak sakın unutma, difüz ağsı sinir sistemi var. Yani mevzu şu. İğneyi buraya batırdın mı? Şu kısım yoğun bir şekilde acıyı alır ama acı gittikçe dış yerlere doğru azalacaktır. Yani şu kısımlarda hiç almıyormuş gibi bir şey olacaksın, tamam mı? İlk sinir sistemi difüz ağsı sinir sistemi. Kimlerde varmış abicim? Sölenterlerde gelişmeye başlamış. Bunlarda hiçbir şey yok. Burada sadece süngerlerde iç iskelet var. Sponginden oluşmuş. Sölenterlerde difüz ağsı sinir sistemi var. Tek açıklık var. Ağız ve anüs görevi gören tek açıklık var. Ondan sonra aha şuraya da üç yazıp yoluma devam ediyorum. Bak ondan sonra solucanlar kısmına geldik. Arkadaşlar solucanlar son derece önemli. Mutlaka gelir sorusu.
Üç tane solucan var. Yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucan olmak üzere. Bak yassı solucan dediğimiz bu planarya. Bak planarya denilen solucan. Nedir planaryanın sorusu? Nereden kesersen kes oradan yeni bir canlı meydana geliyor. Yani rejenerasyonla üreme söz konusudur, bileceksin. Ve bunların vücutları çok ince olduğu için oksijen ve karbondioksit alışverişini vücut düzeyiyle direkt olarak yapabiliyor. Yani ozmoz difüzyon kurallarına göre görev yapabiliyor. Bak soru nereden gelecek? Bir, tek açıklık vardır. Bak bunlarda da tek açıklık vardır. Ağızda tek açıklık vardır. Bunu bileceğiz. Burası ağız ve anüs görevi görüyor. Ama bunların bir tık gelişmişi yuvarlak solucanda ilk defa çift açıklık görülmeye başlayacak, bileceğiz. Tamam mı? Bakın ve burada neyi bileceğim? Bir, yassı solucan dediğimiz planaryada bir kere nereden kesersen kes oradan ürüyor. Rejenerasyonla üremeleri iyi gelişmiş gördüğünüz gibi, tamam mı? Eşeysiz olarak ürüyor, bunu biliyorum. Tek açıklık söz konusu ve sinir sistemi gelişmeye başlıyor. Bundan önce difüz ağsı sinir sistemi varken bu manyaklarda ip merdiven sinir sistemi gelişmeye başlıyor. Bak ip merdiven sinir sistemi gelişmeye başlıyor. Son derece önemlidir. İp merdiven sinir sistemi gelişmeye başlıyor. Hermafrodittir. Yani çift cinsiyetli, iki cinsiyeti de var. Örnek planarya, karaciğer kelebeği ve tenya bunların örnekleridir diyorum. Şimdi burada neyi öğrendim? Bir kere bir, yassı solucanlarda ne gelişmeye başlamış? İp merdiven sinir sistemi. Yani solucanlarla birlikte ip merdiven sinir sistemi. Solucanlarla birlikte çift açıklık gelişecek bir sonraki solucanda. Tamam mı? Bir sonraki solucan. Al yuvarlak solucan. Böyle bağırsaklarımızda bol bol bulunur ya işte o yani bulunan solucanlar yuvarlak solucandır. Trişin ve kancalı kurt. Bunlar insanlarda parazit olarak meydana gelebiliyor. Tamam mı? Ama bunun neyini bileceğiz? Bak yuvarlak solucanın bir tane sorusu gelir. İlk defa çift açıklık yuvarlak solucanda görülür. Ve ilkleri çok severler arkadaşlar, unutmayın. İlkler hep sorulacaktır. İlk çift açıklık nedir? İlk işte sinir sistemi kimde bulunmuştur? İlk ip merdiven sinir sistemi kimde bulunmuştur? Bu tarz sorular mutlaka gelecek. Tamam mı? Ona göre ezberimizi rahat rahat yaparız diyorum abicim. Tamam mı? Geldik. İlk çift açıklık yuvarlak solucan. İlk sinir sistemi şey pardon difüz ağsı e, deniz analarında e, bulunuyordu. İlk ip merdiven solucanlarda bulunuyor. İlk çift açıklık solucanlarda bulunuyor. Yuvarlak solucanda bulunuyor. Dediğimiz gibi kancalı kurt falan filan. Bunlar da solunum düzeyinden gene difüzyon ve e, la madde alışverişini çok rahatlıkla yapabiliyor abicim. Geldik halkalı solucana. Bak halkalı solucanı çok farklı yere koyun. Çok iyi ezberleyin. Omurgalı omurgasız arasındaki farklar sorusunda halkalı solucana göre çözün. Çünkü son derece önemli bir yerdedir halkalı solucan. Tamam mı? Bir kere halkalı solucanın suda yaşayanlarında solungaç solunumu olabilir. Banko test sorusudur. Bir kere bunu kafaya at. Tamam mı? Şimdi şunu bileceğiz. Bakın arkadaşlar bunu bileceğiz.
Halkalı solucanı çiziyorum sana. Halkalı solucanı çiziyorum sana. Ve halkalı solucanda şöyle halkalı halkalı yerler var. Bildiğiniz toprak solucanı arkadaşlar bu. Tamam mı? Birincisi, halkalı solucanda ilk defa sölom boşluğu denilen boşluklar görülmüştür. Sölom boşluğu nedir biliyor musun? Mesela kafatasımızın içinde bir boşluk var, oraya beyin gelmiş. Ben oraya sölom boşluğu diyorum. Göğüs kafesinin içinde boşluk var, oraya organlar gelmiş. Ben oraya sölom boşluğu diyorum. İşte bunda da sölom boşluğu vardır. Tamam mı? İlk sölom boşluğu gelişmiş canlı halkalı solucandır. Bir. İkincisi, bakın arkadaşlar. Normalde omurgasızlarda açık kan dolaşımı görülürken bu manyakta kapalı kan dolaşımı vardır. Ne demek bu? Yani ilk kez kılcal kan damarı gözlenen canlı halkalı solucandır. Banko test sorusudur. Gördün mü? İlk kez bunda gözleniyor kılcal kan damarı ve böylece halkalı solucan görülmüş oldu. Arkadaşlar M S S, merkezi sinir sistemi, yani beyin beyin gözlenen canlı grupları solucandır. Aslında şurada mevzu şu. İp merdivende şöyle ip merdiven sinir sistemi vardır. Tamam mı? Bak şöyle ip merdiven sinir sistemi vardır. Ve bu ip merdiven sinir sistemindeki şu bölgelere ganglionlar denir. Bak burası çok önemli. Başta da büyük bir ganglion vardır. Bu ganglion, ganglion dediğimiz yer sinir düğümü. O yüzden sanki bunun böyle sinir sistemiymiş, şey gibiymiş gibi, yani beyin görevi görüyormuş gibi söylerler. Baş ganglion. O yüzden M S S var, Ç S S var. M S S ve Ç S S görülüyor ilk defa bunda, yani çevresel sinir sistemiyle merkezi sinir sistemi ilk kez gözlenen canlıdır. Aman ha, unutmuyoruz. İp merdiven sinir sistemi bunda var. Peki ip merdiven sinir sistemi nedir biliyor musun? Solucanı illaki kesmişliğiniz vardır toprağa böyle eşelerken. Toprağı eşelerken kestiğin zaman solucan her tarafıyla hareket eder. Nedeni şudur. İp merdiven sinir sisteminde iğneyi buraya batırırsan bu batan acı aynı anda bütün ganglionlara iletilir ve acıyı her yerde eşit şiddetle duyar. İşte bu yüzden de her yeriyle tepki verir. Buna ip merdiven sinir sistemi denir. O zaman solucanlarda şunu bileceğiz. Bir, İlk kez M S S gelişmiştir. on numara soru. İkincisi M S S ve Ç S S bunlarda gelişiyor. Beyin. Beyin solucanlarda, unutmayın. İlk kez çift açıklık solucanlarda kimlerdeydi? Yuvarlak solucanla. İlk kez kapalı kan dolaşımı bunlarda. Kimde? Halkalı solucanla. İlk kez kılcal kan damarı halkalı solucanda. Vücut boşluğu, sölom boşluğu halkalı solucanda. Ve halkalı solucanın deri solunumu yaptığını bileceksin abicim. Deri solunumu. Yüzeyleri hem nemlidir değil mi? Nemli olmasının nedeni bu. Nemli olacak ki dışarıdan gelecek oksijendir, carttır, curttur burada e, eriyerek içeriye alınacak. Kılcal kan damarlardan gönderilecek. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? İlk kez kılcal kan damarı.
Sölom boşluğu, ilk kapalı kan dolaşımı, ip merdiven sinir sistemi, ilk kez çift açıklık yuvarlak solucanda, M S S beyin yuvar, solucanlarda, ip merdiven sinir sistemi solucanlarda. Tamam mı abicim? Solucanları güzel bir şekilde kafaya atacaksın ve solucanların eşeyli ürediğini, hermafrodit olduğunu da bileceksin. Haberin olsun. Ve boşaltım atığına da bunların nefridyum denir. Boşaltım yapılarına nefridyumları vardır bunların. Nefridyumlarla atıyorlar. Tamam mı abicim? Kapalı kan dolaşımı görülüyor. Eyvallah. Solungaç solunumu sol, suda yaşayanlarda eyvallah. Oksijen karbondioksit değişimi deriyle yapılıyor. Derileri her zaman için nemlidir. Boşaltımları nefridyumdur. Al sana soru. Al sana soru. Bizde böbrek, bunlarda nefridyum. İp merdiven sinir sistemi, eşeyli ürerler, hermafroditlik vardır. Toprak solucanı, deniz poliketi ve sülük bu grubun önemli örneklerindendir diyoruz abicim. Şimdi geldik böceklere.